Değerli izleyiciler, merhabalar. Bugün Kazan Hanı Muhammed Emin'in Emir Timur ile ilgili yazdığı bir şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. İlginç bir şiir. Tabii malum olduğu üzere Çengizoğulları gerek işte Altın Orda'nın batısında kurulan hanlıklarda, gerekse de daha sonra işte Batı Türkistan'daki hanlıkların hükümdarları aynı zamanda hem edebiyatla ilgilenmişler, bilimle ilgilenmişler. Timur Devleti için de aynı şeyi biz söylememiz mümkün. Bazılarının eserlerini biz daha iyi biliyoruz, bazılarınınkini daha az biliyoruz. Tabii işte Babürname'nin yeri ayrıdır ve işte Ebu'l-Gazi Bahadır Han'ın eserleri Türk tarihi veya edebiyatı açısından yeri çok ayrıdır. Ama diğer Cengiz soylu hükümdarların da biz aslında hem bilimle hem şiirle hem edebiyatla uğraştığını da görüyoruz. Bunlardan biri söylediğim gibi Kazan Hanı Muhammed Emin. Kendisi 16. yüzyılın ilk çeyreğinde hüküm sürüyor Kazan Hanlığı'nda. 1502 ile 1518 yıllar arasında, hatta iki kez tahta çıkıyor ve kendisinin şiirle ilgilendiğini biliyoruz. Biz tabi Muhammed Emin ile ilgili Rizaeddin Fahreddin'in Altın Ordu ve Kazan Hanları adlı eserinde ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Ben Muhammed Emin'in hanlığı ve hükümdarlığı konusuna değinmeyeceğim. Sadece onun Emir Timur ile ilgili şiirini ele alacağım. Tabi Altın Orda için Emir Timur'un malum olduğu üzere seferleri büyük darbe niteliği taşımıştır. Bunu biz hep biliyoruz. Hatta bazı tarihçiler çok daha ileri giderek diyorlar ki işte Emir Timur'un seferleri Altın Orda Devleti'nin yıkılmasındaki en önemli seferlerdi. Aynı zamanda Rusya'nın bir devlet olarak ortaya çıkmasını ortaya çıkmasında da önemli rol oynadığı şeklinde yorumlara da biz rastlıyoruz. Tabii şüphesiz söylediğim gibi Emir Timur'un iki tane malum büyük seferi var. Toktamış Han üzerine, Altın Orda üzerine 1391 ve 95 yıllarında iki tane büyük savaş var. Kundurca ve Terek Nehri savaşları. Bunlar gerçekten de Altın Orda'ya büyük bir darbe vurdu. Özellikle ikinci sefer, ama öyle hani Altın Orda'nın yıkılmasındaki en önemli sebep veya işte Rusya'nın ortaya çıkmasındaki en önemli sebep olarak da değerlendirmemek gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Bunun da tabii birkaç sebebi var. Birincisi, şunu da unutmamamız lazım. Yani şiire geçmeden önce biraz olayların tarihi arka planını sizinle paylaşmak istiyorum. Şunu da unutmamamız gerekiyor. Toktamış Han tahta çıkmadan önce zaten Altın Orda devleti bir fetret dönemindeydi. Bunun altını çizelim. Ve 1360 yılında o fetret dönemi başlıyor. 1380 yılına kadar devam ediyor. Bu 20 yıl içerisinde çok sayıda Çengiz soyundan han tahta çıkıyor. 20 yılda 20'den fazla hanın hüküm sürdüğünü görüyoruz. Tabi kabile reisleri bütün bu mücadeleye müdahil oluyorlar. Herkes kendi adamını tahta görmek istiyor. Dolayısıyla tam bir kargaşa içerisindeydi aslında. Yani Toktamış tahta çıkmadan önce. Kaldı ki Toktamış da Timur sayesinde Altın Orda tahtına çıkıyor. Hem bu istikrarsızlığa son veriyor hem de eskiden o Altın Orda'nın yayıldığı coğrafyayı bazı küçük istisnalar olmak üzere diyelim tekrar hakimiyet altına alıyor. İşte Toktamış'tan önce Emir Mamay'ın ordusu Ruslara mağlup olmuştu Kulikova'da. Hemen Toktamış Han Rus knezliklerini de tekrar hakimiyet altına alıyor. Ama bunu unutmamamız lazım. Emir Timur'un desteğiyle tahta çıktığını biz görüyoruz. Yani Emir Timur adeta hiç yorulmadan Toktamış Altın Orda'da hakim oluncaya kadar ona 4-5 kez yardım ettiğini, askeri birliklerle teçhizat yardımında bulunduğunu. Dolayısıyla Toktamış Han bir hem tahta çıkışını hem de Altın Orda'da fetret dönemine son vermesini aslında büyük ölçüde Emir Timur'a borçluydu. Tabii daha sonra araları bozuluyor. O ayrı bir mesele. Araların bozulmasının sebeplerinden biri şüphesiz Timur'un bir zamanlar Altın Orda'nın içerisinde yer alan toprakların bir kısmına el koyması. İkinci sebep de şüphesiz Toktamış'ın hani ben Çengiz soyundan gelen biriyim diyor. Emir Timur da kimdir? Benim onun gibi hani Altın Orda devletinde Emir Timur gibi çok sayıda beyim var diyor. Yani çok sayıda kabile reisim vardır ve Timur da yalnızca onlardan biridir şeklinde bir gururlanma veya bir hırs içerisine girdiğini biz görüyoruz. Tüm bunlar tabii Toktamış Timur arasındaki münasebetleri olumsuz etkiliyor ve malum olduğu üzere iki tane büyük savaşa sebep oluyor. Ama ve yine tabii ki savaşın seyri veya bütün bu süreç üzerinde durmayacağız ama şunu söyleyelim. Özellikle ikinci seferi Timur'un Altın Orda'nın önemli ekonomik ve ticari merkezlerinin harap olmasını, yok olması açısından büyük darbe vurmuştu. Hem bu şehirler harap oldular hem de tabii biraz ticaret yollarını Emir Timur bu seferlerle birlikte adeta Altın Orda coğrafyasından kendi devleti üzerine yoğunlaştırdığını, yönlendirdiğini görüyoruz. Ve şüphesiz Emir Timur'un Altın Orda'nın parçalanmasındaki Emir Timur'un seferlerinin Altın Orda'nın parçalanmasında önemli rol oynuyor ama tek başına bir sebep değil, diğer sebeplerle birlikte. Bunlardan biri de dedik ki işte kabile reislerinin devlet işlerine karışması, istikrarsızlığa yol açması, yine aynı tarihlerde özellikle 14. yüzyılın ortasında Altın Orda'da bir veba sürecinin başladığını görüyoruz. Aynı şekilde Rus knezlikleri artık güçlenerek hem Altın Orda hanlarına karşı çıkmaya başladılar vesaire vesaire. Ama insanların zihninde o dönemde de tabii Emir Timur'un bu seferleri ön plana çıkmaktadır. Bunu söyleyelim. Günümüzde de hatta bu şekilde yorumlanmakta ve işte Altın Orda'nın parçalanmasından sonra özellikle mesela Kazan Hanları, az önce de söyledik, Muhammed Emin bu konuyla ilgili bir şiir dalmıştır. Yani Emir Timur'un Altın Orda'nın parçalanmasının en adeta baş müsebbibi olarak görüyor ve bir şiir yazıyor. Şiirinde şöyle diyor Muhammed Emin. Çıktı hicretin 750 yılında alem harabeler zilzilesiyle doldu. Kendisi aksak, aklı ahmak, fitnedar, her yere kendi zulmünü yaydı. İslam nuru ile aydınlanan çok sayıda bilim ve din adamı şehit oldu. İslam ülkesi baskıdan boşaldı. Gözyaşları döküldü. Allah onu hesaba çekerse nasıl cevap verecektir? Hey Allah, sen bu kulunu acımasız putperest olarak yargıla şeklinde bir şiirinin olduğunu görüyoruz. Söylediğim gibi şüphesiz Altın Orda'nın parçalanması bölge Deki bütün dengeleri değiştirdi. İşte Altın Orda coğrafyasında çok sayıda hanlık ortaya çıktı. Kendi aralarında mücadele vardı. Diğer taraftan güçlenen bir Rusya var ve gözünü adeta bu hanlıklara dikmiş. Bunların hepsinden kurtulmak istiyor. Ve söylediğim gibi aslında Altın Orda'nın parçalanmasında çok sayıda sebep olmasına rağmen baş müsebbip olarak Emir Timur'un görüldüğünü biz görüyoruz ve bu da Kazan hanları dahil olmak üzere bu dönemdeki Çengiz soylu kimselerin yazdıkları şiirlere ve edebi eserlere de yansıdığını da görüyoruz. İşte bu videomuzda biz bunlardan birini sizlerle paylaşmaya çalıştık açıklamalarla birlikte. Tabii bu algı daha sonraki dönemde de devam ettiğini söyleyelim. Mesela özellikle Tatar tarihçilerinin işte 19. yüzyıldan itibaren 20. yüzyılda da aynı yaklaşım devam etti. Emir Timur şüphesiz Altın Orda'nın yıkılmasında veya parçalanmasındaki başlıca faktör olarak algılanmaya devam etti. Ama bunun çok da gerçeği yansıtmadığını söyledik. Çok sayıda sebebin olduğunu, Altın Orda'nın parçalanmasında bütün bu sebeplerin bir araya geldiğini ve 15. yüzyılın başında da Altın Orda'nın hanlıklara ayrıldığını biz görüyoruz. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarımızda biz yine bu konuları ele almaya devam edeceğiz. Bazı az bilinen kaynakları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.